Biz bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası çizgisinde devletin toparlanarak yirmi birinci yüzyılda Türkiye'nin ilerlemesi gerektiğini savunuyoruz. Bu doğrultuda bizimle aynı görüşü paylaşan bütün partilerle de bir araya gelmeye hazırız. Ama bunu yaparken de kimsenin Cumhurbaşkanlığı kampanyasının şey ekibi, seçim ekibi olmayız. Herkes şunu bilecek ki Zafer Partisi şimdiye kadar hiç kimseye Türkiye'nin menfaatleri dışında bir taviz vermemiştir. Biz kendimiz için bir şey istemedik. Hiçbir zaman. Türk milleti için istedik ve Türk milleti için istemeye devam edeceğiz. Mansur Yavaş'a çağrı yaparken de bir şey istemedik. Altılı masaya dedik ki o zaman, ya siz destekleyin, biz sizden bir şey istemiyoruz. Biz dışarıdan destekleriz.